Ben Eyüp Akbulut. Cumhuriyet Savcısıyım. Bu da benim mesleki kimliğim. Bu video kaydını uzun zamandır izlediğim haksızlıklar hakkında konuşmak ve başlatılmış olan bir soruşturmadan insanları haberdar etmek için yapıyorum. Ben işimi gereği gibi yapmaya ve bunun sonucunda her türlü neticenin ceremesini çekmeye hazırım. Şayet öyle bir şey olursa bunu yapanlar utansın.
Sayın Savcım, bugün sizi öyle karşımızda görmek bizi onurlandırdı ve gururlandırdı. Siz gibi insanların varlığını görmek bizi yüceltti. Haysiyetinizi yerin dibine sokturtmadığınız için, bu insanların sesi olduğunuz için, bu insanlara ses olma isteğiniz için ve sisteme kendi hukuklarımız, kanunlarımız içerisinde dik durmayı gösterdiğiniz için Türk milleti de sizin yanınızdadır. Bunu asla unutmayın. Siz tek değilsiniz. Öyle bir ordu yarattınız ki asla tek başınıza olduğunuzu düşünmeyin. Çok büyük bir güce sahip oldunuz anmak ile. Aramıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba, ismim Mehmet Ay, Epphilia Hanım'ın takipçisi ve destekçisiyim. Bugün güzel yürekli bir insanla tanıştık. Sayın Savcı Eyüp Akbulut. Bu kara günlerde, bu sıkıntılı günlerde yüzümüzü güldürdünüz, sesimize ses oldunuz Sayın Savcım. Size sonsuz kere teşekkür etsek az kalır. Her daim yanınızdayız ve destekçiniz, bunu bilmenizi isteriz. Saygılarımla, selametle. Hayırlı akşamlar.
Savcım, okul haklarımızı tekrar bize kazandırmak için başlattığınız davanız için size, arkadaşlarım, ailem ve kendim için teşekkür ederim.
Sayın Savcım Eyüp Akbulut, varlığınızla bize umut oldunuz. Yalnız değilsiniz.
Savcım, tüm Türkiye'nin sesi oldunuz. Sizinle gerçekten gurur duyuyoruz. Tam bir vatan evladıymışsınız. Arkanızdayız, yanınızdayız, sizinleyiz.
Anayasamızda yeri olmayan bazı uygulamaları dile getiren savcımız bizim sesimiz olmuştur. Lütfen savcımıza dokunmayın.
Sayın Eyüp Akbulut, uzun bir süredir hayatımızı öngörülemez bir karanlığa mahkum edenlere karşı sergilemiş olduğunuz dik duruşla geleceğe dair umutlarımızı yeşerttiniz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak her zaman destekçinizim.
Merhaba, EPİ'nin ekibindenim. Savcımız yalnız değildir. Biz sizi desteklemekteyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en cesur savcısı Eyüp Akbulut. Bütün varlığımızla sizi destekliyoruz. Sonuna kadar da arkanızdayız.
Anne babamız, sevdiklerimiz, yakınlarımız, çocuklarımız ve yarınlarımız için merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını yasal çerçevede arama cesareti gösteren kıymetli başsavcımız Eyüp Akbulut yalnız değildir. Halk olarak tüm kalbimizle yanındayız.
Türk milletinin anayasal haklarını savunan Savcı Eyüp Akbulut yalnız değildir.
Türk milletinin sesi oldunuz. İçtenliğiniz ve samimiyetiniz, hakkaniyetiniz, yiğitliğiniz için size sonsuz teşekkür ve şükranlarımızı sunuyoruz. Yalnız değilsiniz, Türk halkı sizin yanınızda.
Bir Türk vatandaşı olarak anayasal hakkımı dile getiren, mesleğini hakkıyla kullanan Sayın Cumhuriyet Savcısı Eyüp Akbulut'un yanında ve destekçisiyiz. Sayın Savcım, tek başladınız ama şu an binlerce, belki de milyonlarca insan arkanızda tek yürek. Cesaretinizden dolayı sizi tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Saygılar.